Sevdiğimiz her yiyeceği tüketerek kilo vermek, diyetsiz zayıflamak mümkün mü? İşte bu sorunun yanıtı evet. Türkiye'de uygulanan bir tedaviyle fazla kilolardan diyet yapmadan kurtulabilmek mümkün. Ayrıntılar Mücahit Topçu'yla Caner Emre Kınacı'nın haberinde.
Adı karboksipunktur, yani karbondioksit ve oksijen gazlarıyla akupunktur yapmak, yani uyarmak. Bu noktaları uyardığımız zaman yeniden yapılanma. Çene altından enzimler harekete geçiyor. Yediğiniz yemekler daha iyi sindiriliyor. Bağırsaklar için de kollardan bir uygulama yapıyoruz.
Diyet yok, aç kalmak yok, ağır spor yok. Hem doyarak hem de yiyerek fazla kilolardan kurtulmak mümkün. 5 dakikalık tedavi yöntemiyle fazla kilolar tarih oluyor.
Medikal estetik uzmanı Doktor Fevzi Özgönül uygulamasıyla bilindik zayıflama yöntemlerinin dışına çıkıyor. Karboksipunktur adı verilen yöntemle 5 ila 10 seansla kişi fazla kilolarından kurtuluyor.
İki kulak, çene altı ve el bileklerden yapılan basit bir uygulama. Bu uygulamadan sonra yapacağınız tek şey sabah doyana kadar yemek, öğlen doyana kadar yemek, biraz da gezinmek.
48 yaşındaki Deniz Toksoy da bu yöntemle zayıflayan isimlerden biri.
Çok doktorlara gittim, çok diyetler uyguladım. Hiçbirinde başarılı olamadım.
1,5 yıl önce 167 kilo olan Toksoy şimdilerde 100 kilonun altına inmiş durumda.
Çok mutluyum. Yani yürüyemiyordum, çoraplarımı bile giyemiyordum. Hiç yani 10 yıldır evde çok zor durumdaydım.
Tabii burada iştahı baskılamak değil, iştahı normale çevirmek var. Sindirim sistemini güçlendirmek ve vücudun yeniden yapılanmasını sağlamak var.